Merhaba arkadaşlar. Evet, güzel bir göletle ve güzel manzaralarla tekrar karşınızdayız. Bulunduğumuz yer Antalya merkeze bağlı Kepez ilçesinin Ekşili köyünde bulunan Ekşili Göleti. Köyün hemen doğu tarafında yer alıyor. Antalya merkeze yaklaşık kırk kilometre mesafede. Bu gölet bu bölgedeki insanlar tarafından bir mesire yeri, dinlenme yeri olarak kullanılıyor. Evet, duyduğunuz seslerde buraya gelen piknikçilerin müzikleriydi. E, arabesk dinliyorlar. Tabii bu göletin suyu e, daha önce geldiğimize göre epeyce çekilmiş. E, yağmurların az yağması ve su kullanımının fazla olması nedeniyle epey bir su kaybı yaşamış gölet. Yine de doğayla, ormanla çok güzel bir e, birliktelik oluşturmuş. E, sizler de Antalya'da alternatif bir dinlenme yeri olarak burayı değerlendirebilirsiniz. Güzel görüntüyle tekrar sizi baş başa bırakıyorum.